Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hunger Games oynayacağız. Yani Survival Games. Hmm. Hangisine girsem? Hangisine girsem? Evet, buna girelim. Oo, Breezes. Ya ben bunun adlarını karıştırıyorum. Hiç map'i bilmiyorum arkadaşlar. <clears throat> Hiçbir map'i bilmiyorum yani. Hiçbir map. Hiç. Bak aynısı bende vardı bu skin. Şu. Şu. Bu değil bak. Bu da değil. Bu. Şu. yirmi sekond. Yani yirmi saniye. <coughs> Hemen arkadaşlar biz şuraya cıvıyalım. Çudur çudur çudur. Koş. Oraya değil lan. Oraya değil. Oraya değil. Koş buraya. Koş koş koş. Koş koş koş. Yes. Arkadaşlar kasmasa bunların üzerinden gideceğim. Hiç uğraşamam şu an, direkt gemiye gidiyorum. Zaten burada da bitiriyorlar. <clears throat> Arkadaşlar sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Hastayım. Hasta oldum. Neden bilmiyorum. Üşüttüm galiba. Sesim çok kötü. Hani Survival Games'te çekeyim dedim. Hmm. Burada yok da galiba şurada vardı. Evet. Sadece yiyecek çıktı. Sinir oldum.
Bir de şurada chest olacak. Evet. Evet, aradığım şeyi buldum en sonunda. Yani bundan sonra sıkıyorsa gelsinler, gelsinler de yani kasıyor. Bu sefer de kasıyor yani. Evet, bu, bu kesin fake için yaptılar bunu. Hani ya da çıkılıyor, ben bilmiyorum. Ha, burada da chest var. Düzgün bir şey çıkarsa sevinirim. Çıka çıka bunlar çıktı. Bir tane daha bedava. <coughs> Hemen şuraya çıkalım. Şurada da chest var diye hatırlıyorum. Evet. Bir sürü <laughs> demir kılıcım oldu. Şimdi atlayabiliriz. Dikkatli olmam lazım. Denizin altından falan çıkar bunlar. Aa, bir şey attılar. Lan! Şimdi gelse yok. Adam bildiğin dalga geçiyor lan. Hani böyle bir şey yapamazsın gibi. Ya da beni bir yere çekiyorlar. Hani böyle team falan dedi. Sadece team dedi. Galiba beni çekiyorlar bir yere. <clears throat> Gelsene lan. Bak kaçıyor bak. Bak peşimi bıraktığını sandı. Arkadaşlar yakınımda bir yerde birisi öldürüldü. Deathmatch başlayacak. Hayırlı uğurlu olsun ve ben bunu alırım. Allah. Lan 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 lan. Ya abi hayır ya. <coughs> Of. Ben de ev mı girsem ona gireyim ya. <clears throat> Abi hayır ya. Bundan sonra ona girmeyeceğim. Meyda vermiş. Koş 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 koş. Koş hemen kuleye gideceğim. Koş koş. Koş koş koş. O kulede var ya çok güzel şeyler var. Koş koş koş. Bak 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 o benden önce gidecek. Bak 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 hayır gitti. Hayır gittirme. Hayır. Sen sağdan başla ben soldan. Aferin çocuğum. O iyi. Çok iyi. Daha iyi. Harika. Oo çok iyi. Oo harika ötesi. Ve çok kötü oldu arkadaşlar. Evet. Çok güzel öldüm yani. Çok güzel. Onlara direkt fırttırgen yapacaktım. Olmadı. Biodom iki. Buna girelim. Bu güzel. Bu Biodom iki. Abi ben girince mi başlar yani? Tamam. Buza git buza.
Ya da git gitme. Arkadaşlar bu map'te de evet. Zurnanın zırt dediği yerdeyiz biz şu an. Evet. İnşallah cehenneme, hani cehennem oraya git, gidip de bir tane chest vardı şurada. Almamışlardır. Evet, almamışlar. Ve ben yanıyorum. Bak bunu almışlar. Bak bunu almışlar. Şurada bir yerde daha chest var diye hatırlıyorum ben. Biraz ileri giden. Şunu öldüren. Kurban. Yazık. Evet. Şimdi peşini bıraktım sancak. Ama bırakmadım yani. Yani galiba hani peşini bırakmadığımı biliyor. Evet, bunu da aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Üstte bir şey kalmıştır bak kesin. Kesin. Bak kesin. Önemli şey üstte almıştır bak. Çünkü ben direkt atladım. Ha, yokmuş, tamam devam et. Körler körler. Arkadaşlar zurnanın zırt dediği geldik dedik. Ee, yine toparladık yani. Yine toparladık. Hani. <clears throat> Evet. Boş. Bir anda atlayacaktım böyle salak gibi. Evet arkadaşlar bu map'te de e, şimdi öldüm. Evet arkadaşlar Survivor Games'ten bugünlük bu kadar, yani mini game'lerden. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.